Evet, öncelikle iki bin yirmi bir yılı hepimize hayırlı, uğurlu, bolluk, bereket, şans, sağlık, sıhhat getirsin diyoruz.
Bodrum Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı olağan meclis toplantısı Herodot Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Ahmet Aras başkanlığında yapılan toplantının başında üç önerge verildi. C H P grubu tarafından pandemi koşulları göz önünde bulundurularak geçici barınma talebiyle belediye tarafından barınmaları sağlanan kişilerle ilgili sürenin bir yıl daha uzatılması önergesi meclisin görüşüne sunuldu. Belediye tarafından Okyanus Otel'de barındırılan yardıma muhtaç kişilerle ilgili bu madde oy birliğiyle kabul edildi. İyi Parti grubu tarafından verilen önergede ise her sezon Antik Tiyatro'da verilen konserlerdeki müzik sistemlerinin tarihi yapıya zarar verdiği ve ana yol üzerinde trafik yoğunluğuna neden olduğu ifade edilerek Bodrum Belediyesi'nin Kültür ve Turizm Bakanlığı ile bir protokol yapıp konserlerin Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde düzenlenmesi önerisinde bulunuldu. Bodrum Çarşı esnafına da katkısı olacağı ifade edilen önerge Kültür Komisyonu'na havale edildi. Önergelerin ardından gündem maddelerine geçildi. Cadde ve Sokak İsimlerini Belirleme Komisyonu raporlarının görüşüldüğü maddenin A bendinde AK Parti ve M H P grubu tarafından verilen Kanuni Sultan Süleyman'ın Haziran bin beş yüz yirmi iki tarihinde başlattığı Rodos seferinin sonucunda Bodrum'un Türk topraklarına katılmasında etkisi olan Kaptanı Derya Palak Mustafa Paşa isminin Bodrum'un önemli bir yerine verilmesi teklifine ilişkin Cadde ve Sokak İsimlerini Belirleme Komisyonu'nca alınan on sekiz on iki iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yirmi dokuz sayılı komisyon raporu görüşüldü. Bodrum'un ne zaman Türk yurdu olduğu ve Kaptanı Derya Palak Mustafa Paşa'nın rolünün meclis üyelerince yaklaşık yarım saat tartışıldığı madde, Palak Mustafa Paşa'nın Bodrum'un da Türk topraklarına katılmasında etkisi olup olmadığının bilinmediği gerekçesiyle komisyonun olumsuz raporu oy birliğiyle kabul edildi. İlk gündem maddesinin B bendinde görüşülen Kızılağaç Mahallesi'nde bulunan üç bin beş yüz yirmi üç sokak ismi Zabıta Cengiz Enç Sokak olarak değiştirildi. Kumbahçe Mahallesi'nde bulunan Akçabük Sokak ve Akçabük iki Sokak isminin Fikret Karataş Sokak olarak değiştirilmesi teklifinin görüşüldüğü C bendi de oy çokluğuyla kabul edildi. Bu esnada M H P'li meclis üyesi İsmail Karaşehirli'nin sarf ettiği bir yere isim verilmesi için Mustafa Bey'in arkadaşı mı olması gerekiyor şeklindeki ifadeye Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras sert tepki göstererek şunları söyledi.
Ee, İsmail Bey, öyle bir durum yok. Yani bu da doğru bir ifade değil şimdi sizin söylediğiniz. Yani bir belediye meclisinde kullanılacak bir ifade değil. Biraz lütfen ifadelerimize dikkat edelim arkadaşlar. Belediye meclisinde bir... Bakın, e,
Mustafa Parlak Paşa.
bir, bir saniye söz almadan konuşmayın lütfen. E, arkadaşlar bakın gayet uzlaşmacı bir şekilde burada demokratik bir şekilde bir meclis yönetiyoruz. Yani burada e, bunu yapıyoruz diye biraz ifadelerimizi de bozmayalım lütfen. Bak bu e, olacak bir şey değil. Yani e, lütfen e, sokak ağzıyla konuşmayalım. Bak bu çok önemli. Yani biz burada Bodrum'u temsil ediyoruz. Bunu bozamayız bu. E, Jargonumuzu. Çok önemli. O yüzden lütfen herkes birbirine saygılı bir şekilde devam ettirsin konuşmalarını. Yani Mustafa Bey'in arkadaşı olduğu için değil, Fikret Karataş Bodrum'un değerli bir gazetecisidir. Ve aynı zamanda on Ocak Gazeteciler Günü'nü de kutlamaya hazırlanıyoruz. Bence anlamlı da bir isim verme olabilir. Ama zaten komisyon değerlendiriyor burada. Sadece Mustafa Bey'in değerlendirdiği bir durum yok. Yani siz eğer e, istiyorsanız tabii ki e, reddedebilirsiniz. Komisyon kararına red e, oyu verebilirsiniz. Ancak bu şekilde e, değerlendirmelerin doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii ki özgür bir şekilde yine e, sorabilirsiniz niye olduğunu ama senin arkadaşın mı gibi bir ifadeyi ben doğru bulmadım.
Madde kapsamında görüşülen yedi bin yedi yüz bir Sokak isminin Şekeroğlu Sokak ismi ve Bodrum'un önemli değerlerinden Sandaletçi Ali Güven'in işyerinin bulunduğu sokağa Ali Güven Sokak ismi verilmesi meclisçe kabul edildi. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü ile ilgili ikinci maddenin A bendinde Karakaya Mahallesi yüz yirmi bir ada dört parselde kayıtlı taşınmazın kuzeybatısında bulunan mevcut trafo binasının TEDAŞ'a devrinin yapılabilmesi amacıyla hazırlanan trafo alanı amaçlı koruma amaçlı bire beş bin ölçekli nazım ve bire bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar Komisyonu'na havale edildi. Yazı İşleri Müdürlüğü ile ilgili üçüncü gündem maddesinde Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi bir yılı tatil ayı Ağustos olarak belirlendi. B bendinde de belediye iki bin yirmi bir yılı Denetim Komisyonu'nda görev alacak üyeler belirlenerek İlknur Ülküm Seferoğlu, Yunus Arslan Parçası ve Erkan Özşeker komisyon üyeliklerine seçildi. Dördüncü gündem maddesinde Belediye Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait gider bütçesinde yer alan iş makinesi onarım giderleri kaleminden yedi yüz elli bin liranın alınarak Fen İşleri Müdürlüğü'ne ait gider bütçesinde yer alan iş makinesi onarım giderleri kalemine fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arası aktarma yapılması teklifi kabul edildi. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü ile ilgili beşinci gündem maddesinin A bendinde iki bin yirmi bir yılında meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için ödenecek huzur hakkı ücretine oy birliğiyle zam yapılmaması kararlaştırıldı. B bendinde de Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun K cetvelinde iki bin yirmi bir yılı için açıklanacak aylık fazla çalışma ücretinin nüfusu yüz bir bin birden iki yüz elli bine kadar olan ve büyük şehirlerin belediye sınırları içerisinde yer alan belediyeler için belirlenecek maktu ücretin belediyede altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi olarak zabıta görevi yapan personele ödenmesi kabul edildi. C bendinde belediyede beş bin altı yüz yirmi sayılı kanuna istinaden geçici işçi olarak çalışmakta olan bir adet sağlık teknisyeni ile bir adet mimarın iki bin yirmi bir yılı çalışma vizelerinin alınması konusu oy birliğiyle kabul edildi. Ç bendinde de belediyede boş bulunan kadrolara üç adet avukat, üç şehir plancısı, üç mühendis, bir arkeolog, bir tekniker, bir mimar, bir tabip, iki veteriner çalıştırılmasına ilişkin sözleşmelerin yenilenmesi hususu kabul edildi. D bendinde belediyede boş bulunan tam zamanlı sözleşmeli bir teknisyen, iki tekniker, iki mühendis, bir veteriner ve iki adet tam zamanlı sözleşmeli mimar çalıştırılması ve ücretlerinin belirlenmesi kabul edildi.
Emlak ve İstimlak Müdürlüğü ile ilgili altıncı maddenin A bendinde koronavirüs salgınının ilçede neden olduğu ekonomik etkilerinin azaltılması amacıyla belediyenin mülkiyetinde veya tasarrufunda olan taşınmazlarına ilişkin olarak irtifak hakkı, kiralama ve benzeri kullanımdan kaynaklanan ve ilgili mevzuatınca ödenmesi gereken bedellerin veya tutarların Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın on beş on iki iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yirmi yedi sayılı genelgesine istinaden değerlendirilmesi hususu kabul edildi. Bu maddede belediye mülklerinde faaliyet gösteren ve pandemi döneminde genelgeyle kapalı tutulan işletmelere kapalı oldukları dönemde kiralama ve ecrimisil işgal gibi ücretlerin tahsil edilmemesi, faaliyeti durdurulan veya faaliyette bulunamayan yan işletmelere kapalı oldukları dönemin kira sözleşmesine ilave edilmesi gibi kolaylıklar sağlandı. Mecliste Mülga Ortakent Yahşi Belediye Meclisi'nin sıfır altı sıfır altı iki bin altı tarih ve iki bin altıya on üç sayılı kararıyla TÜRSAB'a on dokuz yıllığına kiraya verilen binanın kira ilişkisinin sonlandırılarak Gümbet Mahallesi Adnan Menderes Caddesi numara seksen beş adresinde yer alan binanın TÜRSAB'a on yıl süreyle ortak hizmet protokolü ile kiralanması da oy birliğiyle kabul edildi.